Turist kendisinin hedefi olarak masada duracak ve o 5 milyon turisti yakalamak için İzmir'de bizim neferimiz, önderimiz olarak önümüzde koşacak. Biliyorsunuz ki turizm sektöründeki her dolan bir oda aynı zamanda 60 tane yan sektörü besliyor. Yani otellerimizdeki bulunan bir odanın dolması demek 60 tane diğer sektördeki kardeşlerimize iş ve aş demektir. Taksici kardeşimizden, hediyelik eşya satan dükkandaki kardeşimizden, sokak lezzetlerinden tutun da en lüks restorana kadar birçok vatandaşımız, birçok esnaf kardeşimiz bundan faydalanıyor ve katma değer yaratıyor. Turizm İzmir'in olmazsa olmazıdır. Aslında ilk Erdek'le başlayan Türkiye'nin turizm macerası, daha sonra Ayvalık'a ve daha sonra da Club Med'le beraber kuzeyden aşağıya doğru dalga dalga gelmiştir ve 1984'ten sonra rahmetli Cumhurbaşkanımız Özal'la beraber dünya turizmine damga vurup Antalya'daki tahsislerden sonra Sayın Cumhurbaşkanımız 10 milyon bu ülkeye turist geleceği dediği zaman herkes gülüyordu. Oysa bugün 65 milyon turist geliyor. Dolayısıyla hayallerden uzaklaşmamamız lazım. Hayaller bizim birer hedefimizdir.
Tabii.
O hayalleri gerçekleştirmek ise bize ciddi bir enerji ve ivme verecektir. Ben şunu söylüyorum. Türkiye'ye turizmi öğreten, ilklerin şehri olan, biliyorsunuz ki ilk tatil köyü Club Med ve daha sonra 5 yıldızlı büyük çapta olan Altın Yunus'tur. Yaşar Holding ailesini burada, Yaşar ailesini unutmamamız lazım. Aynı zamanda Bira'da da ilklerin öncüsüyüz. İlk kurşun da buradan. Yani İzmir ilklerin ve öncülerin şehridir. Şimdi diyorum ki yeniden ilklerin ve öncülerin şehri olan bu şehir küllerinden sıyrılıp nasıl ki turizmin tüm ülkeye yayılmasına ve bir turizm aşkı doğmasına neden olduysa İzmir'in tekrar masaya kendini yatırarak doğru bir yol haritasıyla bu 2 milyon çıpasının üstüne çıkması lazım. Bunun için de birlik beraberlik çok önemli. Evet, şu anda Cemil Başkan bunu sağladı. Artık bundan sonra bunun icrasına ve tesislerimizdeki çalışan, profesyonel meslek hayatındaki olan, buradan ekmek yiyen kardeşlerimize değil, biraz önce söylediğim gibi tam bunu başardığı zaman Cemil Başkan 60 tane yan sektöre daha büyük bir destek vermiş olacak. Onun için Antalya bugün büyük bir söz sahibi, hem siyaseten olsun hem ekonomik seviyede olsun. Biliyorsunuz bu sene 17 milyona yakın bir turist gelecek. Yani bu hemen hemen ülkemizin %25'ine tekabül edecek bir rakamdır. Biz yerinde ihracat yapıyoruz. Ürünü buradan dışarıya göndermiyoruz. Ürünü tüketecekleri buraya getiriyoruz.